Merhaba arkadaşlar. Boğaziçi Elektronik'ten bir konuğumuz var bugün. Sevgili Oğuzhan İzgi. Oğuzhan hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Öncelikle teşekkür ediyorum başarı hikayeni bizimle paylaştığın için. Sonra da tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten çok güzel bir sonuç var önümde. Şimdi bu sonucu sizlerle paylaşayım. TYT'de 36'ya 4 Türkçe, 19'a 1 sosyal, matematik full, fen 19'a 1. Ben 112,5 diye topladım. Doğru mu topladım Oğuzhan?
Evet hocam, doğrudur.
Aynen. AYT'de bir tane yanlışı var arkadaşımızın. Onu da matematikte yapmış. 78-75 neti var. Yani o matematik yanlışını yapmasaydı Oğuzhan herhalde ilk yüze giriyordu. Büyük bir.
Evet, ham da en azından belki giriyordum.
Evet.
OBP'm düşük olduğu için orada biraz şey olabilirdi.
Evet. Yani OBP 93 arkadaşlar. Düşük olan OBP bu. Hamda 250. Yerleştirmede de 409. olarak Boğaziçi Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümüne yerleşmiş. Şimdi Oğuzhan'ı ben sınavdan önce biz Oğuzhan'la bir kere görüştük Skype'da. Hani az çok nasıl çalıştığını biliyorum ama şimdi size bunu anlatmasını isteyeceğim. Oğuzhan, matematiğin hep iyiydi. Bu bir yanlış niye yaptın?
Evet, hemen hemen öyle diyebilirim.
Bize önce onu bir anlat. Yani AYT'deki o bir yanlış nasıl oldu?
Hocam tamamen sınav anı. Yani ben matematiği iki kere kontrol ettiğimi hatırlıyorum. Yani hatta böyle o grafikli işte görsellik içeren sorulara hatta biraz da dikkat ediyorum. Hani bir şey kaçırırım falan diye ama özellikle öyle bir soruyu yanlış yaptım. Yani yapacak bir şey yok artık. Nasip diyelim onu.
Aynen. Yani bu evet kısmet diyelim, hayırlısı diyelim.
Evet.
Yani sonuçta gittiğin yer çok güzel bir yer. Onu düşünmek lazım. Peki Oğuzhan, YKS'ye çalışmaya ne zaman başladın? Yani bu bilinç ne zaman oluştu sende?
Şöyle hocam, şimdi 10. sınıfın sonuna geldiğim zaman benim derslerim çok böyle parlak değildi açıkçası. Yani ortalamanın belki bir tık üstüydü. Ama hani böyle bir sınavın da farkındaydı. Benim annem de öğretmen olduğu için hani diyordu hani başla artık sınava çalışmaya falan diye. Ama hani bende de o ışık pek yoktu o zamanlar açıkçası. Yani OBP'mden belli oluyor zaten.
Hı.
Oradan ben de bir üşengeçlik falan oluşuyordu. Bir de hani mesela ben TYT konularını özellikle pek sevmezdim. Hani özellikle fende falan. Çok böyle yüzeysel gelirdi bana fizik falan. Hani böyle çok, soruları çok ne bileyim atıyorum nasıl diyeyim böyle pek belirli cevapları olmayan sorular mesela fizikte işte sıvı basıncı falan. Sevmiyordum yani TYT'yi. O yüzden de pek çalışmaya başlayamamıştım ama 11'in konularını sevdiğim için 11'i 11'de hallettim diyebilirim. Ya biyoloji hariç. Biyolojiyi tekrarladım sürekli. Ama mesela matematik, fizik, kimyayı tam anlamıyla yapmıştım 11'de. Ya bir tek biyoloji eksik kalmıştı. Onu da sonradan tekrarlarla halletmiştim. Ama böyle tam alarak YKS'ye hani her gün düzenli çalışmaya 11'in yazında başladım. Arka planı da bu şekildeydi yani anlattığım gibi.
Anladım.
11'in yazında TYT mi çalıştın Oğuzhan?
11'in yazında evet ağırlıklı TYT, Ağustos'ta ben AYT'ye başlamıştım ama. Matematiği biraz çabuk bitirdim evet. <laughs> Aynen. Ağustos'ta da AYT'ye başladım.
Ağustos'ta. Peki ilk deneme sınavını hatırlıyor musun? TYT denemeni 11'in yazın başında veya Ağustos'ta?
Şöyle yazın başında ben bir hata yapıp TYT 2019'u çözmüştüm. Yani örnek olsun diye gittim onu çözdüm. Normalde sonda çözülüyormuş. Ben farkında değilim onun da.
Aslında öyle değil.
Orada ben kaç yapmıştım ya? 85 yapmıştım galiba. O civarlarda bir şeydi.
85 yapmıştın.
Evet.
Ağustos'ta
Ağustos'ta galiba 95-96 falandı. Bizim dershanede sınıf belirleme sınavı vardı. Orada 96 yaptım işte, evet.
96 yapmıştın. 85'ten 96'ya çıktı. Ondan sonra sınavda 112,5 yaptın. Denemelerde yapıyor muydun böyle 115'ler, 115 artılar?
Bu pandemi dönemindeki evde yaptığımda evet 115-116'ya kadar çıkmıştım. Aynen.
Geliyordu yani. Peki Oğuzhan, hani TYT konularını pek sevmiyordum. 10. sınıfta, 9. sınıfta o yüzden hani çok da fazla böyle bir derslerin içine giremedim diyorsun ya. Peki 11'in yazında TYT çalışırken sevdin mi TYT konularını?
Evet.
<laughs> Yoksa gene öyle hani yapmak zorundayım mı oldu? Öyle mi çalıştın yani?
Evet, yani şöyle söyleyeyim. Matematikte pek öyle olmadı. Ben böyle problem çözmeyi, böyle verileri analiz etmeyi falan severim. Hala öyle şeylerle uğraşıyorum. Matematik o konuda bir avantaj benim için. Ama mesela Türkçe'de paragraf çözerken hep böyle sıkıla sıkıla çözüyordum. Yani onun dışında fizik özellikle beni yoruyordu TYT'de. Ama mesela ayt fiziği çok severim ben. Mesela biz hani kendi fizik hocamızla falan hep böyle kuantum çalışıyorduk yani. Tabii konular kaldırılmadan önce. Ona bakıyorduk mesela. ayt fiziği miydi ama TYT fizikteki böyle konular çok bana yüzeysel geliyordu. Böyle pek fizikle alakası yok gibi geliyordu. Kimya böyle kimya her yerde falan var işte asit bazlar o biraz bana ezber geliyordu. Onları böyle hani çok böyle severek çalışmıyordum ama tabii ki de bir zorunluluk etkisi oluyor yani. Çalışmak zorundasınız bir şekilde.
Aynen. Yani şöyle bir şey var.
Önünüzde bir sınav var.
Sevmek zorunda değilsin ama çalışmak zorundasın.
Evet, bu çok önemli bir cümle aynen yani maalesef öyle.
Yani sonuçta hani bize bunu sınavda soracaklar. Biz de yapacağız. Bizim derdimiz bu.
Evet, evet.
Yoksa hani çok seviyorum alıp yanımda yatıracağım öyle bir şey yok yani. Hani sevemiyorum.
Aynen.
Halen daha da mesela benim de öyledir. Bazı konuları hiç sevememişimdir. Bazı dersleri hiç sevememişimdir. Ama yapmak zorunda oluyor insan. Peki Oğuzhan, en çok zorlandığın olay neydi bu süreçte? Yani sınava hazırlık sürecinde seni en çok zorlayan ders olabilir, konu olabilir.
Ben sürekli böyle çok soru çözmem gerekir kompleksine giriyordum. Ama hiçbir zaman çok soru çözemedim. Bunu başaramadım yani. Ama hep böyle gerekliymiş gibi düşündüğüm için de sürekli bir içimde kaygı oluyor. İşte acaba hani soru bankasını çözmesem yapamaz mıyım gibi bazen oluyor ama aslında çok gereksiz bir kaygıymış yani onu anladım. Çünkü yani çözmediğim tonla soru bankası var. Ben belki şu an hani mezuna kalsaydım atıyorum.
Yani bir iki senelik daha kaynak çıkıyor. Çok fazla yayın var ama ona rağmen yetiyormuş yani. Çok da hani fazla çözmeye gerek yok aslında. Hani beni bu kaygı yoruyordu özellikle.
Kaygı yoruyordu. Şey oluyor muydu? Mesela bu ara gelen sorular yoğun olarak biraz da öyle mesela. Diyor ki ya hocam çalışıyorum. Çalışıyorum ama hep sanki ya daha fazla çalışmam gerekiyormuş gibi düşünüyorum. Ve hiç mutlu olamıyorum.
Tabii tabii oluyor hocam.
Hiç kendimden emin olamıyorum. Hep böyle oluyor.
Evet, yani özellikle bir yerden sonra bir de hani şey başlıyor. Hiçbir şey size yetmiyor. Şimdi daha iyisini görüyorsunuz ve diyorsunuz ki o niye olmasın? İşte atıyorum 8 saati gördünüz, 10 saat istiyorsunuz. 10 saat, 12 saat öyle gidiyor. Ama hani ben mesela hiçbir zaman 10 saati geçemedim. 10 saat yaptığımda hani günlük konuşuyorum. 10 saati geçemedim. 10 saat yaptığımda mesela bir elin parmağını geçmez. Hani istiyordum ama zaten ben hiçbir zaman yapamadım yani günlük.
Aynen. Evet. Aynen. Pratik olarak yapılıyor. Peki iyi planlama yapar mıydın Oğuzhan?
İyi planlama.
Kendini iyi planlar mıydın yani?
Şöyle yani benim planlarım çok uzun vadeli değildi. Mesela maksimum bir haftalık. Atıyorum şeyde birinci dönemde bir ara tatil vardı mesela.
Hı hı.
Ben o ara tatil için çok güzel bir plan yapmıştım. Ama mesela bir haftalık gidip de bir aylık plan yapamıyordum. Mesela pandemi dönemi ilk başladığı zaman mesela ben bu kadar uzun süreceğini de bilmiyordum. Biz hiç okula gitmedik mesela pandemiden sonra ama ben şey zannediyordum. Yani hani 3 hafta olur sonra gideriz okula. Öyle zannediyordum ben ilk başlarda. O yüzden öyle bir plan yapmıştım. Mesela onu ilk uyguladım ama baktım hani devam ediyor bu süreç. Artık sürekli hani haftalık plan yapmaya başladım ama hiçbir zaman uzun vadeli değildi. Ama o haftalık planlarımı iyi yapıyordum. Yani ne çözeceğimi, günde kaç soru, günde kaç soru değil de hani hangi konuları bitireceğimi, hangi konuları çalışacağımı iyi analiz ediyordum yani evet.
Şöyle mi yani Oğuzhan, şimdi tabii çalıştıklarına bakıyorsun, çalışman gerekenlere bakıyorsun. Doğru mu?
Evet, aynen. Evet, eksiklere bakıyorum.
Yani bunların arasından ders ders seçimler yapıp bunları bu haftaya koyuyorsun. Diyorsun ki bu hafta bunları bitireyim. Öbür hafta şu çalışırım gibi.
Evet, evet.
Tamam. Bu şekilde ilerledim. Peki Oğuzhan, her şey yolunda gidiyordu. Tıkır tıkır fabrika dişlisi gibi. İyi çalışıyorduk, iyi planlıyorduk. Derken birdenbire böyle bir pandemi ortaya çıktı, patladı.
Aynen.
Konular çıkarıldı, kaldırıldı. Sınav ileri alındı, tekrar geri alındı. Bu süreci nasıl atlattın? Bu süreçte şüphesiz herkes etkileniyor ama sen nasıl tepki verdin buna?
Şöyle söyleyeyim hocam. Ben genelde evde çalışmayı seven bir insanım. Mesela hiçbir zaman da gidip bir kütüphaneye ne olur hani bir gideyim de çalışayım orada demedim. Genelde evde oturup odamda çalışan bir insandım ben. O yüzden hani o çalışma anlamında kötü etkilemedi beni. Bir de ben hani böyle çok da gündemi takip eden bir insan değilim. Hani açık söyleyeyim. Genel olarak da böyle. Yani bu pandemi özelinde değil. Böyle aşırı da gündemi takip eden bir adam değilim. Hani mesela hatta bu aralar hani şey olsun diye böyle maksat dil geliştirsin diye gidip bazen yabancı gazete okuyorum hatta o kadar yani.
bakmıyorum genelde gündeme. O yüzden hani o gündemdeki olaylar da pek beni etkilemedi. Açıkçası pek fark etmedi benim için. Hatta daha iyi oldu evde daha çok çalıştığım için.
Daha yani evdeki çalışma zamanın arttı böylelikle, daha iyi çalışma.
Evet. Aynen.
Peki günlük rutinin neydi mesela pandemide hani oturup ders çalışırken? Mesela belli bir çalışma saatin, zamanın ya da günün belli bir saati mi çalışıyordun yoksa günlük rutinini soruyorum daha doğrusu. Yani nasıl çalışıyordun günlük? Her gün nasıl geçiyor?
Günlük rutin şöyle. Ben 9-10 gibi kalkardım. Yani çok erken, aşırı erken kalkmıyordum yani. 9-10 gibi kalkıyordum. Mesela deneme çözeceksem eğer denemeye oturuyordum. Ama deneme öncesi bir kahvaltı yapıyordum. Kahvaltısız denemeye oturmuyordum ben. O denemeyi yapıyordum. İşte denemeyi kontrol etmem falan 30 dakika sürüyor. Eğer biraz da kötü yaptıysam işte onun bir üzüntüsü oluyor işte niye işte kötü yaptı falan. O da bir 15-20 dakika koyuyor üstüne. Ondan sonra başlıyordum ama mesela benim maksimum blok çalışmam yani 1,5-2 saat. Ben fazla oturamıyordum masanın başında. O yüzden mesela 1,5-2 saat çalışıyordum. Sonra kalkıyordum işte telefona bakıyordum ne bileyim. Dışarı çıkacaksam dışarı çıkıyordum eğer mesela akşamsa falan. Bu şekilde yani 2 saat çalışıp ara veriyordum. Sürekli benim böyleydi. Günlükte işte bunu 4 kere yaptığımı düşünürsek 8-9 saat çalışıyordum yani. Genelde böyleydi.
Evet, günde 8-9 saat çalışabiliyordun evdeyken. Yani güzel bir çalışma. Peki bu süreçte kullandığın kaynaklardan en beğendiklerini bizimle paylaşır mısın Oğuzhan? Hangi kaynakları önerirsin bize?
Ben TYT'de mesela hani TYT matematik kitabı diye satılan kitapları hiç almamıştım açıkçası. Hani çünkü benim TYT matematik konularıyla alakalı bir sıkıntım yoktu. Ne var işte TYT matematik? Üslü sayılar, köklü sayılar, işte fonksiyonlarda bir giriş kısmı var. Onun temel kısmı AYT'de. Yani TYT'de pek fonksiyon yok. Onun dışında yani hani böyle kayda değer bir konu yoktu benim için. O yüzden ben direkt problem kitabı aldım. O yüzden mesela sevdiğim problem kitaplarını söyleyebilirim.
Hı hı.
Ne olabilir mesela? Ben böyle soruları okumaya biraz üşeniyordum. Yani genelde hemen soruya girmesini istediğim için o fıtratımı bir geliştirmem gerekiyordu. Onun için problem kitabı kolaydan başladım ben. Bu Toprak Yayınları vardı. Hani bayağı kolaydan oluyor öyle diyebilirim yani. O yüzden onu almıştım ilk. Onu bitirdim. Yazın onu ilk çözmüştüm. Sonra başka problem kitabı çözmedim ben galiba. Evet. Çözmüş müydüm? Yok yok hayır çözmedim. Direkt ben ondan sonra denemelere geçmiştik zaten. Dershane başlamıştı. Anca onu bitirebildim yani yazın.
Hı hı.
Ama dönem içinde de şöyle oldu. Bu pandemi çıkınca bir de sınav ertelenince ben dedim biraz daha problemimi geliştireyim hani bu fırsattan. Hem ayt konularım benim Şubat'ta bitmişti. O yüzden de hani dedim problemi geliştireyim. O yüzden de bir kitap aldım. Şeydi adı. Challenger Matematik diye Kafa Dengi Yayınları'nın. Bayağı üst seviye bir kitap.
Evet.
Yani aşırı üst seviye diyebilirim. Sınavın çok çok üstünde ama çok geliştiriyor. Çünkü soruları böyle analitik düşünmeyi falan çok geliştiriyor. Mesela belli bir konusu yok soruların. Diyor ki işte işlem yeteneği soruları diyor mesela. İşte tahmin becerisi soruları. Bu tarz konuları var böyle. O kitabı bayağı beğenmiştim ama onu mesela çözmek isteyen en son çözsün bence. Zirve bir kitap yani.
Anladım. Anladım. Fen dersleri için kitap kullandın mı?
Fen dersleri için TYT'de fizikte şey güzeldi. Paraf güzeldi. Paraf çözdüm. Biyolojide de paraf çözmüştüm. Biyolojide zaten paraf bayağı iyi.
Hı hı.
Kimyada 3-4-5 çözmüştüm. TYT 3-4-5 o güzeldi. AYT'de de matematikte ben bayağı çözdüm aslında. İyi olmasına rağmen yine de güvenemedim yani. Bayağı çözdüm aslında. Ne çözmüştüm? 3-4-5'in zaten bayağı güzel. O çok söyleniyor. Acil çözdüm. Bir de bu Apotemi'nin türev integral fasikülleri var. Onları çözmüştüm. Onlar bayağı güzeldi.
Anladım.
Onun dışında yok. Aynen çözmedim yani. Bu kadar.
Fizik, kimya, biyolojiden AYT için.
Fizikte paraf çözdüm yine AYT'de. 3D yayınları var. O bayağı güzel. Hatta bence en iyi kitap diyebilirim AYT fizikte 3D yayınları. Onun dışında 3D başka. Ha bir de yayın denizi vardı. Yorum soruları bayağı ağırlıklı onda. İşlem sorusu çok az. Yayın denizi o bakımdan çok iyiydi fizikte. Kimyada 3-4-5 3-4-5'i çok az çözdüm. Sona kaldı biraz. 3-4-5 bayağı iyiydi. Parafın AYT'si kimya biraz fazla zor ama güzel yani geliştiriyor. Onun dışında bir de Aydın Yayınları var çok söylenen. Onu da çözmüştüm.
Evet. Evet.
Biyolojiden ne vardı? Paraf vardı. Paraf yayınları. Onu en sona bıraktım ama hani ilk söyleyeyim dedim. O bayağı güzeldi. Birey B vardı. Onu çözdüm. Birey B'nin biyolojisi. O zaten TYT AYT karışık oluyor. Onun dışında AYT'de şey yaptım ben.
Hı hı.
Benim böyle eskiden kalan 11. sınıf soru bankalarım vardı. Mesela onların sistemler kısımlarını bitiriyordum. Onların da adını çok bilmediğim için hani genel olarak 11. sınıf soru bankalarının böyle sistemler kısmı diyebilirim. Onlar güzeldi yani.
Anladım. Anladım. Peki Oğuzhan, şimdi bu kadar kaynak hani AYT için çözmüş bir öğrenci olarak AYT feni de fullemişsin. Matematikten bir yandan çok iyi bir sonuç elde etmişsin. Yani geriye dönüp baktığında hani bir öneri çıkarmak istesen ne önerirsin? Yani bu kadar kaynak çözdün, sınavdaki soruları gördün ve hani başarıyla çıktın bu sınavdan. Ya bu süreç doğru mu geçmiş? Ya da nasıl geçseydi daha iyi olurdu? Ya da şöyle yapsaydım daha iyi olurdu dediğin ya da şunu yapmasam da olurmuş dediğin neler var?
Matematikten aşırı zora kaçmasam iyi olurmuş. Özellikle denemelerde. Yani denemeler çok fazla zor yayın oluyor. Soru bankası gibi değil. Deneme çok daha fazla çözdüm ben AYT'de. O yüzden soru bankası biraz az kalıyor. O konuda biraz zora kaçmasam daha iyi olur. En azından bizim sınav özelinde. Bizim sınav fazla kolay geldi. Yani çalıştığımıza göre.
Evet, 2020 evet kolaydı. Evet.
Öyle oldu ama mesela seneye ne gelecek bilmiyoruz. O yüzden bir şey de diyemem. Belki seneye AYT zor olacak. O yüzden hani kolaylık zorluk kısmına o biraz göreceli yani sınava göre değişir.
Aynen.
Onun dışında Nasıl söyleyebilirim? Belki sosyale daha önce başlayabilirdim. Ama hani pek bir farkı da olmazdı mesela benim sınavım. Bir yanlışım var zaten. O da felsefedendi. Yani mesela ezber derslerde yine hani yapabildim. Onun dışında yani sosyal erken başlarsanız şöyle iyi olur. Mesela ben pandemiye girdiğim için sosyali ben pandemide hallettiğim için daha rahat oldu. Gün boyu evdeyim ya hani daha rahat yaptım sosyali.
Evet.
Ama mesela şimdi pandeminin olmadığını düşünürsek, gerçi büyük ihtimal olacak ama yine biz olmadığını düşünürsek sosyal daha böyle hani araya sıkışmış bir şekilde olacak eğer ikinci döneme kalırsa. O yüzden birinci dönemden başlamak daha mantıklı. Ben ikinci dönem başlamıştım. Onu söyleyebilirim. Yani daha rahat olması açısından, stres olmasın diye.
Evet. Yani sosyali daha erken
Evet, aynen.
anladım. Peki Oğuzhan, şimdi olayın akademik sürecini çok iyi yönetmişsin. İyi çalışmışsın. Olayın psikolojik süreciyle ilgili bir sıkıntı da yaşamadın bildiğim kadarıyla ama hani psikolojik süreci nasıl yönetmemiz lazım onu sorayım sana yani.
Şöyle, en önemlisi hocam kendi çalışmanıza, sadece kendi çalışmanıza bakın. Bence bu çok önemli. Yani kimin ne çözdüğü ve neti çok önemli değil bana kalırsa. Ya ben biraz buna bazen kapılıyordum. Aslında hani kapılmamam gerekiyor. Mesela bu da hatalarımdan biri olabilir. Yani sadece kendinize odaklanın, kendiniz gelişin. Yani atıyorum bir denemede 80 yaptıysanız öbüründe 85 yapmaya çalışın. Eğer başka bir insan 90 yaptıysa niye ben 95 değil de niye ben hala 80 yapıyorum? Hani daha demin dediğim. Mesela bunu düşünmek lazım.
Kendisiyle yarışmalıyız.
Evet, kesinlikle bu yani.
Evet. Bunu
Bence bu psikolojiyi iyi etkiliyor. Çünkü bu sefer hani kendinizle yarıştığınız için hani karşı tarafla alakalı fazla düşünmüyorsunuz, strese girmiyorsunuz. Bu şekilde daha iyi oluyor bence. Onun dışında psikolojik olarak bir de yani odaklanmak çok önemli hocam. Ben her türlü kendim mesela Boğaziçi'ne odaklamıştım. Mesela ben geçen sene Boğaziçi'ne gitmiştim. Bu 11'in yazında mesela. O gün gittim işte ne zamandı? Tercih zamanıydı. Tam ben de o zaman gitmiştim. Ve hani karar verdim. Yani gerçekten öyle iyi bir güzel bir ortam var ki dedim hani burası olmalı dedim. Ve hani kendimi oraya odakladım. Başka hiçbir ihtimal düşünmedim. Öyle odaklandığınız zaman gerçekten çalışmanız da ruh haliniz de ona yöneliyor yani bence.
ve o seni motive ediyor.
Evet, kesinlikle.
Çalışmaya itiyor. Bu şekilde oraya doğru seni götürüyor. Oğuzhan çok teşekkür ederim. Yani bu görüşlerini bizimle paylaştığın için, hikayeni paylaştığın için. Yani ben Oğuzhan'ın Boğaziçi istediğini çok net biliyordum. Ya ve hayaline de kavuştu. Yani daha güzel ne olur bilmiyorum. Ve gerçekten hani böyle tabloları gördüğüm zaman da ben ziyadesiyle mutlu oluyorum. Şimdi bunu yaşayan bir kişi ama ben birçok yaşayanla bu videoları çektiğim için daha da mutlu oluyorum. Çok mutlu oluyorum. Bu mutluluğu da bana yaşattığınız için Oğuzhan'ın şahsında tüm arkadaşlara da buradan bir kere daha teşekkür edeyim.
Ben teşekkür ederim.
Oğuzhan, umarım İstanbul'da görüşmek de kısmet olur.
İnşallah hocam en yakın zamanda. <laughs>
İnşallah. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.